In smoke, in smoke.
Bro! Bro!
Nice. Helal lan Osman.
altmış yedi vurmuşum ya. One headshot one body.
Ne oldu kanki? Yetmedi mi?
Ama can you drop me şerif? Lan adam içimden geçti. Bro, you, you please spectator. Thank you.
Omen.
beş Türk herhalde ya.
Lan Osman, şerefimi geri ver.
Bir dakika, bir dakika,
Kahveler gelmiş.
Koy, Paura, Paura, ha Paura.
Sen ne yapıyorsun Can bro? Allah. Two more they will revive, help.
What the fuck? How how do you get these kills? I don't understand.
Ben kaçar. Alın size.
Al sana sana.
Merhaba.
Vurayım mı? Gel gel.
Hadi hadi hadi.
Eyvallah abi.
Saldıranlar.
Şimdi ne yapıyorum ona?
City var, iki City var. İki City.
Patient heal var mı?
Dip City öldü.
Geldi.
Oy.
Arka öldü.
Helal, çok iyi.
Erden adamda.
Oy.
Helal.
Oy.
They found my trap.
One enemy remaining. Spike down mid.
Gözlere dikkat.
Beyler yüz yirmi jet.
Görüldüler.
Jet bir can, yüz yirmi vurdum.
C'ye girelim bence, dönecekler çünkü.
Çok oku.
Backside.
Çok yavaşsın.
Melih koru. Bakıyorum C.
Bir düşman kaldı.
City.
Ayakta kalan son oyuncu.
A P A P yerdeki A P.
I'm blind.
He's dead, he's dead. Wait, can I get this fucking clip?
One, two, both, both, both.
Wait, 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 let me.
Flanking already, man. Put a trap. Oh, we have to trap.
Do you have heal? Thank you. Uh, last three A, bro.
One side. You have a heal for Reyna.
Bir düşman kaldı.
That's on site.
In there, in there.
Teşekkür ederim.
Okay. Vuramadım. Hold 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 hold.
I'm pushing this.
Two hole.
One more
One more chamber hole.
Side one.
ten H P chamber. T P. Last is low H P dinked. Cave al, market alın.
Aha, midde gördüm lan adamı.
Oy, iki tane tüp var. İki tane tüp var. Var. Ha. Tüp var kızlar. Kapı açtı tüp. Dikkat et.
Tam tam arkadayım.
Skylock.
Bir düşman kaldı.
Bu nerede?
Tamam yarım.
B push geldi. Şey arka. Chamber main de galiba. Boys.
Evet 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 main de.
Nice.
Bir tane C T out var, C T out var. Şeyde sen tarafından.
Bak abi gel.
Burada adam var.
Kur sen kur.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha.
Last player standing. Spike down A. thirty seconds left. One enemy remaining. Ten seconds left.
Helal lan sana.
Flashing out.
Oh, don't block. Backside.
Backside dead.
Two in front of me.
You, you, yeah, you went back to bed.
Somebody's gonna be.
Probably see now.
In C T. A-Link now.
One enemy remaining.
Nice.
Well played, man.
Don't
Bro, you guys are.
What's behind you, behind you, behind you?
Oh, you're actually kind of nasty though.
Yo, this guy just whiffed. <laughs> Then he got slowed.
Climbing things.
Last player standing.
Let's go wall bang.
One enemy remaining.
You're.
Burası. İndi.
Neon Odin.
Burası.
Here chamber.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Keşke mi?
No, sorry. Let's go, let's go. Action.
Bu. Ultiye bak. Benim ultiye bak, onun ultiye bak.
Ben vururdum.
Tamam işte ulti attık.
Spike down A.
One more, one more. Nin is there too. Ölsen kopardım.
Neden girdin lan?
I'm blind.
I knife, I knife, I knife, I
O da
Here.
Allah kahretsin.
Spike down A.
Aldın eli.
One enemy remaining.
Tertemiz kanka, tertemiz.
Kapı geçti beni bilmiyorum ama.
iki main, iki main vardı.
üç main, üç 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 main daha. Biri side, üç main galiba. Ya da short'a geçti biri. Bir kapıdan nerede?
Short.
Heaven, heaven, heaven.
Bir side, main, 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 main. Biri main.
Main, son main.
Oğlum oğlum.
Öldü bir tane.
üç üç. Heal yok.
T P, iki T P, üç T P, dört T P.
Full T P, full T P.
Hepsi hepsi şu an.
Neyse yedik ya.
Yok bir şey. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Şey buradan kıran.
Atamamış lan.
Ya nasıl? Nice.
Drone atacağım banda.
At bakayım.
Karşı ekledim.
Var bir tane B main.
Aşağı görmüyorum.
Bomba dostu yolda.
Arkası var.
Dönmüş.
Spike A'da.
Evet.
Mid
Düşman kaldı.
Canım yok.
Üçünü de gördük mü?
Kör oldu.
Yerleştirildi.
İki tane piramit tarafı olabilir.
Bilemiyor.
Çok iyi. Çok iyi. Değiştir. Hiç vuramadım. Bravo. Kız. Kız.
Left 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 left. üç var, üç var. Sağında da var. Market geldi.
Nice. Bir tane daha var.
Behind, back.
He's dead, he's dead.